Eşit bir Türkiye'yi kadın erkek bir arada yeniden inşa edeceğiz. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılın demokrasiyle taçlandıracağız. Eşitsizlik sorunumuzun tek nedeni var: zihniyet. Ben kadın erkek eşitliğine inanmıyorum. Anneliği reddeden kadın eksiktir, yarımdır. Kadının kariyeri çocuk doğurmak ifadelerini kullanan zihniyetten eşitlik beklenilmez. Kadınların en temel hakkı olan yaşam hakkına sahip çıkamayan, koruma altında öldürülmelerine seyirci kalanlardan samimiyet umulamaz. Bu zihniyet biz kadınların yaşam hakkını savunan İstanbul Sözleşmesi'nden çekilmemizin tek nedenidir. Bu karar alındığından bu yana yüzlerce kadın katledildi. Katiller cinayeti işlemeden önce nasıl ceza indirimi alacaklarına dair internet araması yapıyorlar. Yargılanırken bahanelerin arkasına sığınıyorlar. Önceki yargı kararlarından cesaret alıyorlar. Biz yaşam hakkımızı gasp eden bu hukuksuz kararı asla tanımadık ve tanımayacağız. İstanbul Sözleşmesi'nin hükümleri artık iç hukukumuzun bir parçasıdır. İktidardan tek talebimiz var. Yasalara dokunma, uygula. Zaten en geç altı ay sonra iktidara gelip ilk yirmi dört saat içerisinde İstanbul Sözleşmesi'ni yeniden yürürlüğe koyacağız. Toplumsal cinsiyet eşitliğini sağlamanın yolu kadını güçlendirecek eşitlikçi politikalardan geçiyor. Bu amaçla partimiz kadını güçlendirecek üç önemli projeye imza attı. İlki iki yıl önce bugün İstanbul Sözleşmesi'nin bir maddesini hayata geçiren Yaşam Hak projemizdir. Bilindiği gibi dört yüz kırk dört seksen iki seksen beş numaralı Alo Şiddet hattımız üzerinden şiddet mağduru kadın ve çocuklara yedi yirmi dört ücretsiz hukuki ve psikolojik destek hizmeti sunuyoruz. Psikolojik, ekonomik, dijital, cinsel ve fiziksel şiddet mağduru kadınlara mahkemelerde, karakollarda, savcılıklarda, hastanelerde eşlik ediyoruz. Barolar, sivil toplum kuruluşları ve meslek odalarıyla protokoller imzalıyoruz. Cep telefonu uygulamamız sayesinde şiddet mağduru kadınların bize tek tuşla ulaşmasını sağlıyoruz. Kendini güvende hissetmeyen kadınlara yürürken ya da yolculuk ederken gideceği yere varıncaya kadar telefonun diğer ucundan eşlik ediyoruz. İkincisi yoksulluğu bitirecek olan aile destekleri sigortası projemizdir. Aile destekleri sigortası ile asgari ücret ve altında geliri olan ya da hiç geliri olmayan tüm hanelerin hayatına dokunacağız. Maddi desteğin yanı sıra yaşam koşullarını iyileştireceğiz. Yoksulluğu yöneten A K P zihniyetine inat, bizler yoksulluğu bitiren olacağız. Sosyal devlet olmanın gereğini yerine getireceğiz. Yapılacak maddi katkıları kadının banka hesabına yatırarak kadını güçlendireceğiz. Üçüncüsü kadın istihdamı projemizdir. Aile içi bakım hizmetlerini kadınların omzuna yükleyen ve kadını istihdam dışına iten bu düzeni değiştirmek için